Selamlar, çocuklarla küçük bir ada kaçamağı yapmaya karar verdik. Çocuklarla valiz taşımak falan hiç zor olmadı çünkü otel resmen iki adım ötemizdeydi. Biz merkezde tam iskeleye yakın olan Mom Otel'de kaldık. Ve işte odamız, yani şu manzarayı görünce hepimiz bir süre sessizleştik. Yatağı görünce hemen şöyle bir attım kendimi. Tabii Karahan da benim üzerime. Mom Otel'de her kapı, her pencere ayrı bir manzaraya açılıyor. Tam ada havası, buraya bayıldım. Hatta bize aile suitini de gezdirdiler. Manzarası Heybeliada'ya bakıyor. Kalabalık aileler için bayağı iyi düşünülmüş. İşte o Heybeliada manzarası gerçekten çok güzel. Pencerenin önünde kendime kısa bir klip çektikten sonra ada turuna çıkıyoruz. Önce meşhur ada dondurmasını yedik. Sonra Ela ile birlikte böyle çiçekli saç ipleri taktık birbirimize. Şöyle bir keyif kahvesi içeyim derken...
Anne, nazar anne.
Ne?
Nazar.
Üstümü değiştirmeye otele döndüğümdeki yatak manzaram buydu. Yemek yerken yanımızdan geçen bir amcayla çok tatlı bir sohbet ettik. Ela hayatında ilk defa midye yedi. Sevdi mi sevmedi mi pek bilmiyoruz. Akşam olunca yağmur başladı. Biz de deniz ve yağmur sesiyle uyuyakaldık. Ertesi sabah odanın penceresini açıp son kez ada havasını içime çektim ve bu manzaraya baktım. Otelimizden ayrılıp son bir dondurma molası verdik. Kısacası huzurlu bir kaçamak yapmak isterseniz Büyükada her zaman iyi bir fikir.